Yiyecek arıyor. Yüksek ve avantajlı bir noktadan dürbün gibi keskin gözleri sayesinde avının yerini tespit ediyor. Otların arasında havayı koklayan çok değerli bir lemming var. Baykuş gözlerini döndüremez. Ama başını iki yüz yetmiş derece döndürebildiğinden panoramik bir görüş alanına sahiptir. Bu sayede sesin yerini de tam olarak saptayabilir. Ama sessizce saldırıya geçerken yavruları aç ve üşüyor. Başarıyor ve nihayet yiyecek buluyor. Değerli lemingi bıraktığı anda daha büyük olan yavru kapıyor. Daha küçük olan yavruysa artık zor hareket ediyor. Sorunu fark eden endişeli anne, açlıktan ölmekte olan yavruyu kurtarmak için elinden geleni yapıyor. Ama çok geç.